İster para kazanmak ister, sosyal medya etkileşiminizi artırmak istiyor olun, filmleri veya diğer popüler klipleri birleştirerek harika bir strateji olabilir ancak telif hakkı sorunları sorun yaratabilir. Çözüm: videonuzun stilini değiştirin, bu videoya bir göz atın. İşte burada popüler bir filmden bir video klip, bir A I aracının yardımıyla orijinal videonun stilini değiştirdik. Evet, şu anda bu videoda herhangi bir sıradan videoyu A I yardımıyla çizgi film veya animasyonlu videoya dönüştürebileceğinizi duydunuz. Herhangi bir videonun stilini değiştirebilecek bir A I aracını tanıtacağım, ancak bu araçla yapabileceğiniz diğer birçok görevi heyecanla değil, o zaman daha fazla uzatmadan hadi bu konuya dalalım. A I, yaratıcılar için yeni bir son teknoloji araç. Bu araç videonuzun stilini dönüştürmenize olanak tanır, yalnızca anime hayallerinizi gerçek dünya harikalarına dönüştürebilir, görüntüler oluşturabilir ve çok daha fazlasını yapabilirsiniz. Bu aracı kullanmak için bir Discord hesabına ihtiyacınız var. Açıklamadaki bağlantıya tıklayın ve ardından Discord'da başlat düğmesine basın. Ardından daveti kabul ete tıklayın. Ardından bazı verileri girmeniz ve sunucu kurallarını kabul etmeniz gerek. Domo A I Discord sunucusu ana sayfasına geldikten hemen sonra kanal kullanıcı kılavuzuna ve sunucuyu kullanma kurallarına dikkat edin. Yönergeleri okumanızı önereceğim. Dikkat edin, yolculuğumuza başlarız. Nesil kanallardan birine katılmalıyız. Burada bazı nesil kanallar var. Herhangi bir yetişkin içeriğe katılmak istiyorsanız N S F V'ye katılın. Aksi halde kanal yukarıdakilerden birine katılın. Kanallardan birine katıldıktan sonra metin kutusuna gelin ve S L yazın. Şimdi animasyon gen bilgisi ve diğerleri gibi bazı komut araçlarını bulacaksınız. Evet, size daha önce söylediğim gibi Domo A I video için çok yönlü bir araçtır ve görüntü oluşturma, görüntülerden videolar oluşturabilir, metinden görüntülere, videodan videoya ve daha fazlasını oluşturabilir. Önce bunları anime aracıyla tek tek inceleyelim. Herhangi bir görüntüden videolar oluşturabilirsiniz. Bunu yapmak için aracı seçtikten sonra görüntüyü yüklemeniz gerekir. Görüntüyü yükledikten sonra bir video klibe dönüştürmek istiyorsanız şimdi Enter düğmesine basın. Eğer Domo Like Me'ye ilk kez giriyorsanız şartları ve hizmeti kabul etmeniz gerekiyor. Sadece buraya tıklayın. Bundan sonra Domo A I bize bazı seçeneklerle yanıt verecektir. Video yoğunluğunu seçmem gerekiyor. Yüksek ile gideceğim. Bundan sonra video süresini seçin. üç saniye uzunluğunda ve beş saniye uzunluğunda video oluşturabilirsiniz. Video uzunluğunu seçtikten sonra başlat düğmesine basın. Şimdi videoyu oluşturmak yaklaşık iki ila üç dakika sürecektir.
Bu kısmı hızlı ileri alın ve işte videomuz hazır. Video kalitesi etkileyici çünkü yüksek yoğunluğu seçiyorum. Kamera hareketi biraz hızlı, yoğunluğu değiştirerek düzeltebilirsiniz. Bu min yoğunluk ile sonuç tamam. Domo A I Bot ile Domo A I'nin bir sonraki özelliğine geçelim. Metin için görseller oluşturabilirsiniz. Ayrıca bunu yapmak için metin kutusuna gelin ve eğik çizgi yazın ve ardından gen aracını seçin. Aracı seçtikten sonra komut istemine girmeniz gerekir. İsteme girdikten sonra hazır bir istem giriyorum. Bir görüntü oluşturma modeli seçin. Burada çok sayıda popüler oluşturma modeli mevcut. Sadece istediğinizi seçin ve ardından bir görüntüyü referans görüntü olarak kullanmak istiyorsanız görüntüye tıklayın. Buradan resim seçeneğini seçin ve ardından referans resmi yükleyin. Her şey ayarlandıktan sonra bu sefer atlıyorum, Enter tuşuna basın ve işte burada Domo A I bizim için dört resim oluşturuyor. Artık U bir, U iki, U üç veya U dört butonlarına tıklayarak favori resminizin ölçeğini yükseltebilirsiniz. Veya herhangi bir görüntünün varyasyonlarını oluşturmak için V düğmelerine tıklayarak Journey'in ortasında olduğu gibi herhangi bir görüntüyü yükselttikten sonra onu cihazınıza kaydedebilirsiniz. Şimdi aynı istemi bir referans görüntüyle deneyelim ve işte sonuç. Hadi tamam, hadi bir sonraki özelliğe geçelim bu. S R aracıyla gerçekten harika. Aracı seçtikten sonra herhangi bir çizgi film veya anime görüntüsünü gerçekçi bir görüntüye dönüştürebilirsiniz. Anime görüntünüzü yükleyin ve ardından görüntü görüntünüzle ilgili bir komut yazın ve ardından gen aracı gibi Enter düğmesine basın. Sizin için dört görsel üretecek. Artık herhangi bir görselin ölçeğini yükseltebilir veya varyasyonlarını oluşturabilirsiniz. Bu, görselin gerçekçi ve anime versiyonlarından biridir. Görebileceğiniz görseli hemen hemen aynı tutar ancak gerçekçi bir görsel oluşturur. Nasıl göründüğünü bana bildirin. Yorumlar kısmında videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve kanalımıza abone olun. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi Domo A I'nin en ilginç özelliğine geçelim. Video video özelliğine, bu özellik türüne erişmek için Slate'ı kullanın veya eğik çizgi videosunu seçin. Burada aracı seçtikten sonra istediğiniz video klibi yükleyin, ardından sahneyi açıklayan bir istem girin ve ardından Enter düğmesine basın. Video klibi bir sonraki yanıtta bazı seçeneklerle bulacaksınız. Bir video oluşturma modeli seçmeniz gerekiyor. Önce burada bulacaksınız. Bazı anime stilleri, buradan bir stil belirler. Bundan sonra buradan bir seçenek seçin. Ben seçeceğim videoya bakın. Kaynak daha fazla. Sonra video uzunluğunu seçin.
yirmi saniyeye kadar uzunlukta videolar oluşturabilirsiniz. Daha uzun bir videonun video oluşturması uzun zaman alır. Hadi on C uzunluğunda bir video ile devam edin. Her şey ayarlandıktan sonra başlat düğmesine basın. Şimdi biraz beklememiz gerekiyor ve işte videomuz indirilmeye hazır. Buradan indirme simgesine tıklayın. Tamam, şimdi hadi öncesi ve sonrası versiyonunu izleyelim. Video sonuç nasıl yorum kısmında bana bildirin. Bu şekilde videolarınızı başka bir tarza dönüştürebilir ve sosyal medyanızda yayınlayabilirsiniz. Bu sosyal medya etkileşiminizi artırmanıza yardımcı olacaktır. Sadece herhangi bir videodan video oluşturabilirsiniz. Bu olağanüstü platformla görseller oluşturun ve görseller oluşturun. Bence bu her içerik oluşturucu için olağanüstü bir araçtır. Pekala arkadaşlar, bundan önce videomuzu bitireceğim. Videoyu yapay zeka ile animeye dönüştürme deneyiminizi duymayı çok isterim. Düşüncelerinizi ve sonuçlarınızı paylaşın. Aşağıdaki yorumlar bölümünde bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve bunun gibi daha harika eğitimler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim ve bir dahaki sefere mutlu bir şekilde oluşturduğunuz için teşekkür ederiz.